Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimiz sizinle basit bir M P üç player yapacağız. Şimdi arkadaşlar, ben derse başlamadan önce si-, e, bir Dialog Studio'la bir diyalog tasarladım. Şimdi arkadaşlar, buradaki elemanların size özelliklerini göstereyim. Siz de bu şekilde bir diyalog oluşturabilirsiniz kendinize. Yani diyaloglarınızı renklendirmek için, şekil falan yapmak için çeşitli D L L'ler kullanabilirsiniz. Mesela M D X, D C X gibi D L L'ler kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, şunların özelliklerini gösterelim. Ee, burada bir text box'ımız var. Edit box'ımız var. Bu sadece read only özelliğini almış. Listenin özelliklerini göstereyim. Ee, listenin özellikleri horizontal scroll var, vertical scroll var var. Ee, bakıyorum scroll'umuzun scroll'umuzun type'ını horizontal yapıyoruz şurada, vertical normalde. Sesinize bakıyoruz. Onda da aynı şekilde horizontal şeklinde. Şimdi diyalogumuzu kopyalayalım. Hemen merge'imizi açalım şuradan. Evet, şimdi merge'imize yapıştıralım. Diyalogumuzun adı M P üç player olsun. Bir tane de alias oluşturalım. Alias M P üç diyelim. Diyalogumuz açık değilse çalışsın komutumuz. Açıksa çalışmasın. Açıksa zaten çalışmaya gerek de yoktur. Diyalog X M M P üç player M P üç player şeklinde. Şimdi kaydedelim. M P üç player, pardon, M P üç yazalım. Gördüğünüz gibi diyalogumuz açıldı. Şimdi arkadaşlar, e, diyalogla ilgili işlemlere başlamadan önce size birkaç tane sabit göstermek istiyorum. Echo exa short fn sabiti. Bu sabit, e, nasıl anlatayım size? Şu şekilde göstereyim. Program Files. Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Program Files arasında bir tane boşluk var. Şimdi Enter'a bastığım zaman bunu birleşik hale getiriyor bize. Yani Windows'un istediği şekilde hale getiriyor. Burada nerede problemler yaşayabilirsiniz? Mesela, e, Program Files içinde bir dosyamız var. E, bu dosyayı çalıştırmak istiyoruz herhangi bir şekilde veya okumak istiyoruz. Hataları düşebilirsiniz burada. Şimdi bunun için ne yapıyoruz? Şeklinde komut kullandığımız zaman bazı hataları düşebiliyorsunuz. Şu anda çalıştı ama mesela, e, burada bir text dosyamız var. Text dosyamızdan okumak istiyoruz. Okuma yaparken bazı problemler yaşayabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar, bunun içinde short fn sabitini kullanıyoruz. Şimdi Q T sabiti var bir de. Q T sabiti de hemen hemen aynı görevdedir. Mesela C yine Program Files'tan örnek vereyim.
Dediğimiz zaman gördüğünüz gibi iki, e, buraya iki tır-, tırnak koydu. Buraya da iki tırnak koydu. Yani okuma işlemleri falan yaparken bunu da kullanabilirsiniz. Genelde short F N'yi tercih ediyoruz biz. Yani short F N'yi kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sdir sabitini göstereyim size. Sdir M P üç klasörünü seçin dedik. Enter'a bastık. Evet, gördüğünüz gibi klasöre göz at şeklinde çıktı. Şimdi arkadaşlar buradan klasör seçiyoruz. Mesela şurada bir klasör seçelim. Tamam dediğimiz zaman gördüğünüz gibi C M bir karşımıza çıktı. S-file sabitini göstereyim size. S-file sabiti M P üç dosyasını seçin diyelim. Ve buraya da M P üç yazalım. Evet, gördüğünüz gibi, pardon, ters yaptık onu. Önce M P üç yazacağız. Ondan sonra M P üç dosyasını seçin şeklinde yapacağız. M P üç, M P üç dosyasını seçin dedik. Gördüğünüz gibi M P üç dosyasını seçin şeklinde burada yazımız çıktı ve sadece şarkıları aramakta şu anda. Evet, bu şekilde seçebiliriz. Mesela buradan bir tanesini seçelim. Aç dediğimiz zaman gördüğünüz gibi deneme W A V şeklinde çıktı. Yani burada gördüğünüz gibi M P üçte wildcard kullandık. Deneme yazdığımız zaman bakın burada deneme üçü arayacaktır. Wildcard kullanıyoruz. Echo eksi find file sabitini göstereyim size. Find file dosya aramamıza yarıyor. Mesela C, mesela öyle demeyelim de mIRC M P üç virgül sıfır. Şimdi bu ne işimize yarayacak? Merge'leri biliyorsunuz dosyamızın, e, bizim merge'imizin klasörü oluyor. M P üçte arayacağımız dosya wildcard şekilde sıfırda sayısı anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi bir tane varmış. Yani dosyamızın bir tane var. Enter'a bastığım zaman bir tane M P üçümüz çıktı burada. Şimdi buraya A S D yazdığım zaman gördüğünüz gibi hiçbir değer dönmeyecektir. Bakalım e, merge'imizde kaç tane dosya varmış? iki yüz on iki tane dosya varmış. bir, iki şeklinde bu şekilde yapabiliyoruz bunları da. Yani burada wildcard kullanıyoruz. Şimdi burada size dediğimiz zaman da evet, bunda olmuyordu. Find file dedik. Şimdi file sabitini göstereyim size. File. Bu dosyamızı verecektir. File'da yani bunun içine koyduk. Enter'a bastığım zaman bunun dosya boyutunu verdi bize. Byte diyelim. Bytes mıydı? Yanlış da olabilir. Evet, gördüğünüz gibi dokuz nokta doksan sekiz megabyte şeklinde gösteriyor bunları. Kilobyte de olabilir işte. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bilgilerimizi verdikten sonra geçelim M P üç player'ımıza. On dialog M P üç player diyoruz.
Şimdi öncelikle, öncelikle s-click event'ımızı yapalım. If event eşittir s-click, if did eşittir. Şimdi burada ne yapacağız? Hemen artı dir'i buluyoruz. dörtmüş. dört var i s'tir. Şimdi neden bunu bir değişkene kaydediyorum diye sorabilirsiniz. <coughs> Burada iki tane işlem yapacağız. Yani bir listemize kaydedeceğiz. Yani diyalog listemize kaydedeceğiz. İkinci olarak da bir text belgesine kaydedeceğiz listemizi. Neden olduğunu biraz sonra anlayacaksınız. Şimdi e, bunu iki komutta da yazarsam değişken kullanmadan iki kere soracaktır bize. İki kere sormasına da gerek yok. Sadece bir değişkene kaydetsin önce. Ondan sonra da aynı şeyi kullanalım biz. M P üç diyelim. M P üç klasörünü seçin dedik. Şimdi did, did demiyoruz. Var q, şunu da yanına yazalım bunu. Q bir diyelim. While q ufak eşittir find file, dosyamızın ne olacak? İ olacak tabii ki. İ diyoruz. Ama başına şöyle bir şey ekleyelim. If i, i varsa şeklinde olsun. Çünkü i seçilmediği zaman hiçbir şey olmaması gerekiyor. M P üç virgül sıfır diyelim. Inch q dedik. Did eksi a M P üç player. Listemiz neydi? üçtü. üç diyoruz. Find file i virgül M P üç virgül q diyoruz. Evet, şimdi bunu yaptık. Bakalım araçlarla ilgili problemimiz var mı? Evet, araçlarla ilgili de bir problemimiz yok. Şimdi bunu bir kaydedelim. Diyalog, diyalog demeyelim. Hazır bir alias'ımız vardı. M P üç diyoruz. Artı dir diyoruz. Şimdi buradan merge'imize tıklayalım. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi içinde bulunan M P üç içine eklendi. Şimdi buradan biz kendi M P üçlerimizi bulalım. Şuradan, evet, buralarda olacaktı. Tamam, bir klasör seçelim mesela. Gördüğünüz gibi e, burada bunlar eklendi. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken burada şu slash'tan en son slash'tan sonraki yazıyı almak bize. Burada da tabii ki tokenları eşleşiyor. Get tok, en sonuncusunu alacağımız için eksi bir kullanıyoruz. A S C slash yes diyoruz. Tekrar M P üç yazıyoruz. Artı dir diyoruz. Hemen şuradan D'den M P üç seçelim bir tane.
Gördüğünüz gibi burada şarkılarımız yüklendi. Birazdan üstüne tıkladığımda çalma işlemlerini yapacağız. Şimdi arkadaşlar bir de bunları bir dosyaya yazdıralım. Neden olduğunu şimdi anlayacaksınız. M P üç list text find file i virgül M P üç virgül q. Şimdi bunu kaydedelim. Evet, şimdi artı dir diyoruz. D M P üç. Evet, yüklendi. Bakalım bizim listemize de yüklenmiş mi? Neydi? M P üç list text'i. Gördüğünüz gibi listeye de yüklenmiş. Şimdi arkadaşlar bunu neden yaptık? Ee, bir mirror'ımız takıldı. Neden acaba? Evet. Bilgisayarımıza bir takılma oldu. Neyse, devam edelim biz. Şimdi bunu neden yapacağız? M P üç diyoruz. Şimdi listemize dosyaları yükledik mesela. Üstüne tıkladığımız zaman hiçbir uzantısı falan filan yok. Klasörün ne olduğu belli değil. Bunları biz, e, text dosyamızdan okuyacağız. Burada sadece görüntü olacak. Şimdi init event'ımızı yapalım. If devent eşittir init. Şimdi açılma event'ımızda neler olacak? Var i bir while i ufak eşittir lines. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Dosyalarım, e, M P üç list text'teki şarkı listesini diyalog listemize yükleyeceğiz. M P üç list diyoruz. Nokta text inch i dit eksi a M P üç player. M P üç player yerine deneyim de yazabilirsiniz. Deneyim aktif olan diyaloğun ismini veriyor bize. Dit eksi a deneyim üç get doc red M P üç list virgül i diyoruz. Eksi bir virgül. Burada da token kullandık çünkü listemizde de dosyalar slash'lı şekilde, yani dosya uzantıları biçiminde vardı. Onun için bunu kullandık. Şimdi kodumuzu bir deneyelim. M P üç diyelim. Evet, burada dosyalarımız çalışmadı. Hiçbir şey yüklenmedi. Bakalım nerede hatamız var. Evet. M P üç list text olacaktı bu. Evet, hatamız oradan kaynaklanıyormuş. Gördüğünüz gibi listemize yüklendi. Şimdi arkadaşlar artı dosyayı da yapalım. If dit eşittir artı dosya beşti. Var q var i diyelim. S file neydi? Nokta M P üç M P üç dosyasını seç.
Şimdi burada direkt bir yükleme işlemi yapacağız. Dit eksi a deneyim üç getdoc i virgül eksi bir virgül asc slash. Yani direkt olarak tek dosya seçtiğimiz için burada bir listeleme şeklinde bir problemimiz olmayacak. Onun için de bunu kullandık. M P üç list text, yine M P üçe de yazıyoruz. İ diyoruz direkt olarak. Şimdi arkadaşlar, burada da şöyle bir kontrol yapacağız. Ee, burada <coughs> biz M P üç yazıyoruz ama e, Windows'un verdiği bize klasör seçme özelliği WAV dosyalarını falan da alabiliyor. Yani bütün müzik dosyalarını alıyor. Burada şöyle bir şey yapacağız. If e, write write demeyeceğiz. Getdoc i virgül eksi bir virgül asc nokta. Yani e, dosyanın noktadan sonraki en son kelimesi eşitse M P üçe burada yükleme işlemi yapılacaktır. Yes diyoruz. Bakalım problemimiz var mı? Evet, hiçbir problemimiz yok sanırsam. Şurada bir kapalı araçlarla ilgili problemimiz var sanırsam. Bunu buraya ekleyeceğiz gibi duruyor. Evet, şimdi problemimiz yok. Şimdi kaydediyoruz. M P üç diyoruz. Şimdi artı dosya diyoruz. Şuradan WAV dosyasını seçiyoruz. Aç diyoruz. Gördüğünüz gibi WAV dosyamız eklenmedi. Bakalım listemize eklenmiş mi? Run M P üç list text. Evet, gördüğünüz gibi WAV dosyamız eklenmedi. Şu artı dosya diyoruz. İlk M P üç var. Onu aç diyoruz. Gördüğünüz gibi ilk M P üç listemize yüklendi. Bakalım M P üç listemizde var mı? Evet, M P üç listemizde de var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu bir kapatalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde ekledik dosyalarımızı. Şimdi play kısmına gelelim. S-click event'ımızdan devam edelim. If dit eşittir. Play tuşumuz neydi? sekizdi. Eşittir sekiz diyoruz. Şimdi çalma komutumuz splay'dir. E, müzik çalmak için M P üç dosyaları, M I D dosyaları, WAV dosyalarını bu komutla çalabilirsiniz. Read dit üç nokta sel M P üç listemiz olacak. M P üç list nokta text. Şimdi arkadaşlar, burada ne yaptık? M P üç list nokta text'ten e, üçüncü I D elemanı, yani listeden seçilen e, şeyin elemanın sayısını alacaktır bize. Yani mesela